Hop fake. Pass the ball. Aa. Ah lan. Ah. Aa, maşallah, maşallah bebeğim. Put your hand on my ass.
Allah'ım.
<laughs> Son anda kurtardım be. Oh ya, destansı vermedi. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerinin içine. Ne yapıyorsun Zeynep Güneş? Hayır hayır, buradan Zeynep, ben hastayım diyorum. Zaten odaya girdin. Çık. Salaksın ne?
Eyvallah. Gel beraber olsun arası. Hı.
Hmm, hmm. yetmiş altı, keşke yetmiş yedi olsaydı. Nice gol değil mi? Oğlum bak, nice gol değil mi diyorsun sana?
Hı hı.
Allah Allah, tövbe estağfurullah yarabbi. Ay bas al abi. Hop.
Fake.
Ben de fake gol, ben de fake gol atma fake'i verdim. Elini gel kay.
Şöyle bir
Ah. Oh maşallah maşallah.
double tap.
Yandırdım kalbimi aman. Summertime. When a summertime. I can't pinch. Oh be. Hmm. Ketojenik skip kavaldı. Ooh. Take the shot bebek. Take the shot. Take the shot. Enti. Enti hocam, bir tane muz orta geliyor bak şimdi, muz orta.
Muz vuruşu.
<laughs> Bir ara var ya, Altınoluk'tayken şey Denizli'ye gidiyordum. Bir tane çingen çocuk geldi. Abi sen muz atlamayı biliyor musun dedi. Nasıl dedim. Adam aşağı atladı kendini bir kıvırdı bom diye bomba gibi.
Neymiş?
Bir su çıkıyor. Çingenler ya. Denize sıçıyorlar. <laughs>
Güvenli bulut burada mı?
Birisinin sesi kapalı diye.
Yok, güven çıkmış.
Aykan geri geri gidiyorum. Hop. Aldım hocam önüme. Aldım hocam önüme. Açtım hocam ortayı. Bir muz orta geldi, muz orta. Al hocam o zaman. Ah ben tuttum yanlışlıkla. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Bak vuracağım, bak vuracağım ha. Bak. Oho! En azından çantam yetmiş k. Oo. Nice shot diyebilir miyiz?
Hı hı.
Harbi bir tane salak değmemiş ona ya. O ne kank? Nitron olsa senin seveceğin toplar da. Adama bumpladım. Geldi. Oo. Okay, I got this.
Nice.
Sana da canım benim. Ilgaz olsa ona değerdi. Bak şu an çok fena küfür ediyordum Ilgaz'a. Adamın geleceğini hesaba katarak. Okay. Okay nigga, go. Nice shot nigga. Aa neredesin? Neredesin? Kim bilir kim nerede? <laughs> Aa. Ay yayındayız değil mi? Pardon pardon. Pardon kızlar. Instagram Yağız Dönmez sıfır yetmiş yedi.
Öyle bir Instagram yok arkadaşlar.
İsteyerek ekleyebilir.
Yalan.
Yo var. Ya kardeşim bak önümdeki litre. Niye alıyorsun niye? Bak geri geri mi tutayım o topu? Bak vuracağım. Hmm. Nice. Ortanın güzelliği şaka mıdır? Hocam benim. Hacım benim. Bitti. Yes guys, it's official. It's confirmed. Era yedi Capone to Aykan'a basın. Ne yapıyorsun lan?
Hmm.
Alo.
Ne var lan yavrum?
Harbi ya.
Clubs oynamıyorsunuz mu?
Hı.
Davet atın bana.
Biz ikili kasıyoruz, defol git.
Gel.
Ha aynen.
Oğlum turnuvaya gireceğiz, turnuvaya.
Ya siktir lan.
Lan turnuvaya gireceğiz. Beyin özürlü yaratık. Neyine siktir lan? Şaka şaka. Oğlum bak Aybars.
Hı.
Bulut diye birisi hep beni Instagram'dan arıyor falan. Ben geçen dedim ne istiyorsun lan dedim. Dedi Aybars'ın kıl büllüğünü yemek istiyorum dedi. Ben dedim ki.
Abi yayındaki işte salak bunlar arkadaşlar.
Ha yayındaydık, pardon pardon. <laughs> Abi Bulut öyle şeyler bir daha izleme ha. Psikoloji bozan cinsten.
Bu air dribble atamazsam var ya. Hı.
Air Dribble'a gitmedim ki. Aa bu sefer gittim ama. Allah belanı vermesin. <laughs> Senin gibi takım arkadaşının. Abi baksana her şeyi çalıyor piç ya.
Bana bir davet atın. Davet atın beyler, bir davet.
Aybars yapma yapma. Aybars yapma. Bulut seni.
Kanka davet atacak mısınız?
Of. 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 Aybars'ın götüne girsin. Sensin lan bok gibi. Yavvam. Bu, bunu spam atacak mısın?
Hayır oğlum, spam atmadım.
Bu amını sikeceğim senin. Bekle şu maç bitsin.
Tamam, davet atmazsan birazcık daha atacağım.
Sen o PlayStation'ını kastırmayan en adi piç lan.
Olmadan PlayStation ölecek zaten ya.
Sesini kapatıyor. Gelmeye devam ediyor.
Hop.
Hop hop bombastik, kefo baba fantastik, bu rapçiler otistik, ondan otur Aybars'a. Kardeşim niye bir daha değiyorsun sen ona? Salak Kürdo.
Ben de
Ben dediğin için bıraktım. Ben de.
misledin de neyse.
O sırada ben.
Ne? Ne istemesi kardeşim, yalan söyleme.
Yağız daha atacağım mı?
Kanka aynı oyundayız, aynı biz. Bak Aybars'ı döverim ha.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ha yayın yayına girdi.
Aybars koş, adamı bozdum. Sen salak mısın çocuk? Bravo Aybars. This is why your mom is left you. Oh nice bro. Ya Bulut kapatsana kanka şunu. Aybars al.
Güzel değilsene amına koydum.
Ne diyorsun lan? Ona kim değdi lan? This is why your mom is...
Hmm. Oç kapatlı yayını. Tamam Bulut. Kapatırım. Ya. Ha, o nasıl save?
Oğlum ya.
Hoppa. Hoppa.
Oo.
Hoppa.
Oo oo. Aybars eğer bu topa değmezsen adam değilsin. Bak şu topa, tam tam bu topa. Eyvah. Aybars hemen bu topu git gol at. Ha. Ben numaracıyım biliyor musun?
Hmm.
<laughs> Tam Bulut davet atıyorum. Bulut bu araba ne lan mal?
Bulut ne diyor bu ya?
Oğlum tam kötü oynuyorsun diye kıskanma artık.
Kick-off canavarı geldi.
Geldi geldi.
Yaz bravo.
Dur pek faking God gel olacak mısın?
Zaten oyum.
Oo. Abi Bulut gel abi.
Abi bravo. <laughs>
Aa, aman sikim, aman sikim, aman sikim, aman sikim, sikim, sikim.
Ah be.
<laughs>
Bravo Yaz Ferraz.
Sağ ol sağ ol. Yalnız Aybars'ın suçu.
Hı hı.
Ne kodumun malı.
Mal salak.
Ha.
Yağız atsak mı gruptan ya?
Kanka bence atak bu arada. Baya şiş olmaya başladı yani.
Bak misliyor falan her şeyi.
Aynen sen dün satıp git. Sen dün satıp gittin bizi.
Kime sattım oğlum? Siz beni sattınız.
Sen arkada oğlum diyorsa ben gidiyorum dedin, arkadaşlarımla oynayacağım dedin. Ben yoksa Fortnite gelecektim.
Ya bok gelecektin ya. Siktir git amına koyayım. Taşıya bak.
Ağzını yayını sikti. Arabası da kendisi kadar, kendi çiki kadar.
Kendisi kadar diyemedi bak. <laughs>
Diyemedi, tam tam onu diyecektim.
Ya onu, onu diyecektim de boyu uzun oldu aklıma geldi. Oğlum bak senin var ya arabana dayarım ha.
Ah.
Dayına dayarım bak.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ya Yağız atak kanka, hiçbir şey diyemiyor ya.
Hop.
Yağız'a atsak mı attırsak mı?
Bence zaten atalım da ben sana olan saygımdan bir şey demiyorum.
Bence de.
Hmm.
Bak bulut olmasa ne yapacağız? Zaten Allah'ın sekiz puanı ya.
Ananı sikeyim.
Evet, maskeleme var beyler bu arada, bunu bir söyleyeyim.
Bulut bilmiyor ki maskelemeyi.
O ne ya?
Bulut yüzüne çok fena beyaz beyaz maskeler gelecek.
Sonuncu olana döl maskesi oluyor. İki maç üstü sonuncu olursan kalıcı oluyor ve şu an Yağız sekiz puan. Yağız herkes attırıyor.
Maskeleme ne oğlum? Ben bilmiyorum.
Lan işte maç sonunda en düşük olanın suratına attırıyorsun.
O nasıl bir şey oğlum, anlamadım hala.
Salak. Hayır sen salak mısın ya?
Ya geri zekalıyız.
<laughs> Ha son anda değdim.
Adama pas attı. Yağız'a atak ya. Bir gol attırıyor.
Nice Bulut, nice nice. Bravo Bulut.
Ya sanki tutacaktın, konuşma lan.
Bravo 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 güzel kardeş.
Konuşma konuşma, sanki tutacaktın geri zekalı.
Bravo. Bravo. Bak bak bana bump attı bana. Geri zekalıya bak.
Kanka Yağız'ı atalım mı?
Beyin nöronlarına dayalı.
Zaten on dört puan bir işe yaramıyor çok.
Kuzey nerede?
Kuzey gitti.
Nereye?
Güvenleri kalmaya.
Ama <laughs>
Güvenlere mi?
Hı hı.
Güven...
okula diyoruz güvenlere diyor amına koydum salağa.
Okula niye gitti oğlum Kuzey?
Kitap aramaya.
Ne kitabı?
Ham.
Kur'an-ı Kerim. Sen, sen, sen bilmezsin bunu tabi. Sen öyle büyümedin.
Ben büyümedim abi.
Sen öyle büyümezsin abi. Bak biri bana bump attı. Gene sen attın değil mi lan? Neredesin şerefsiz?
Bravo Lot.
Al abi.
Aras davet atın sonra. En düşük puanlar Aras'a davet atsın. Oynamayı hak etmeyenler.
Bence de. Bence de kanka.
Hop geldi.
Oo kanka playlist oynayan mı? Playlist aşırı güzel olur.
Hayır.
Ilgaz, Ilgaz Emir Arun'u da çağıralım.
Hayır.
Tamam sen gelme.
Ku- Kuzey Club.
Tamam sen gelme cidden oğlum ya. Biz seni seni çağıran yok zaten Yaz. Anladın mı? Senin fikrini soran da yok.
Kuzey Clubs.
Yok Kuzey biz oynayacak.
Amına koyayım hadi baş yapmayın.
Kuzey G T A playlist oynar mısın? Yağız da götünü parmaklasın o sırada. G T A işte Ilgaz Emir Aras falan da geldi. Dur Aras davet atıyorum. Ha e, şey Emir gelirse belki rampa falan açacak. Değişik değişik şeyler açacak işte. Olur mu?
Merhabalar.
Clubs. A Aras.
Merhaba canım.
Aybar senin için, ay sizin için şey, babaanneme geldim.
Süpersin.
Hı.
Üst kata mı?
Ee, Aras.
Hayır oğlum <laughs> ne hadi üst kat ne alaka?
Aras.
Ha,
Emir de gelecek bir şey olur mu?
neye?
Buraya.
E, ne oynayacağız?
G T A playlist.
G T A playlist.
Am niye geliyor ya?
Oynayacaklar.
Kanka fazla kişi olmamız lazım. Bir de o playlist açabiliyor ya ondan.
Türker geleceğim dedi bu arada. Türker geleceğim dedi hafta sonu. Türker'i çağırayım mı?
Ya kanka Türkiye götünü kaşıyordur şimdi ya.
<laughs> Ya, ya hayır oğlum harbiden geleceğim dedi bana.
Ya hep öyle diyor.
Bekle arayacağım açmazsa.
Tam bir ara. Oğlum üç kişiyiz. Ha Aras doğru, Aras'ta da var. Ama Bulut o zaman tek kalır.
Bekle.
Yazık olur. Bulut'a yazık.
Türker'i bir arıyoruz.
Alo. Ne yapıyorsun Türker? İyi ben de beş kişi G T A gireceğiz. Sen de gelsene. Playlist.
altı de altı Ilgaz'da var.
altı pardon altıymış. Gelecek mi?
Gelebilirim. Dur, bilmiyorum.
Tamam bekliyoruz. Lan yüzüme kapattı.
yirmi dört puan. yirmi dört puan.
Ne dedin?
yirmi dört puan.
Ne?
Yağız Yağız yirmi dört puan.
Ha. Türker öyle diyorsa gelmeyecektir büyük ihtimalle.
Evet. A- Aras beni dinle, Ilgaz'ı ara.
Ya Emir gelmesin.
Tam gelmez gelmez Ilgaz'ı ara.
Ilgaz, oğlum Ilgaz bursluluk sınavında değil mi? Ha bitmiştir onun. Bursluluk sınavı kaç saat sürüyor?
İki sürüyordur.
Bir buçukta girdi. Üç buçuk olmuş. Saat.
Abi ben on saniye kaldı.
Oh. Ilgaz'ı arayın Ilgaz'ı.
Ilgaz şu an eve dönüyordur bence. Aynen. Geriye gitti.
Ben geçtim G T A.
G T A mı oynayacağız?
Hı hı.